Günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> İnşallah iyisinizdir. Ben yeni bir güne başladım. Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. İşe geldim, işteyim. Birazdan kahvaltı yapacağız. Sizlere de merhaba diyeyim dedim arkadaşlar. Biliyorsunuz çekiliş yapmıştım. Çekilişin sonucu da açıklandı. Ee, çekiliş Makyaj Dolabım adlı arkadaşımıza çıkmıştı. Ben arkadaşımızla konuştum, tanıştım. Özelden birbirimizle iletişim kurduk. Hediyelerimi göndereceğim. Hediyelerimiz de Isparta'ya gidecek arkadaşlar. Isparta'da oturuyormuş arkadaşımız. Bunu da buradan size bilgisini vereyim dedim. Ben şimdi videomu kapatıyorum. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Arkadaşlar ben eve geldim. Üzerimi değiştirdim. Şöyle oturacağım şimdi. Camları açtım bir havalansın diye. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Şimdi yemek işine girişeceğim. Şöyle beş on dakika bir durayım. Yemek yapacağım arkadaşlar. Yemek olarak fasulyeyle pilav yapacağım. Dün fasulyemi kırmıştım, hazırladım akşamdan. Bugün de yemeğini yapacağım işte. Salata falan yaparım bir de. O da bize yeter zaten arkadaşlar. Yani çok bir şey yemiyoruz öyle zaten. Eşim öyle çok fazla yemek falan yemiyor. Genelde aparatif şeyler falan yiyor. O da bize yeter. İki gün falan yemek derdim. Olmaz. Bir de bugün e, bizim yatak odasını falan, nevresimlerini falan değiştireceğim. Çarşafını falan değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü artık biliyorsunuz sıcak. Oğlumunkini değiştirmiştim. Bizimkini de değiştirmeyi düşünüyordum. Bir türlü nasip olmamıştı. Bugün değiştireceğim artık. Hava bugün daha bir sıcaktı böyle Ankara'da. Onu değiştireceğim işte. Ondan sonra yemek falan yeriz. Bakalım neler yaparız. Eşim zaten biliyorsunuz hemen erkenden yatıyor. Ee, bir komşuma gideceğim arkadaşlar. Ee, evet, komşuya gideceğim. Onu söyleyebilirim size. Bakayım müsait olursa orada çekim yapabilirsem yaparım. Yapamazsam da kusura bakmayın artık.
Arkadaşlar yatak örtümü değiştirdim. Nevresimini de değiştirdim. Şöyle sizlere göstereyim dedim. Pembe örtü serdim arkadaşlar zaten. Gördünüz siz de. Sade bir nevresim takımı kullandım. Üstüne de bir tane pike aldım. Böyle oldu. Şöyle güpürler var arkadaşlar. Ben bunu çok severek almıştım çeyizimde. Çok hoş. Böyle hani işlemeli gibi oluyor ya arkadaşlar. Onun gibi. Bakın. Çok severek de kullanıyorum zaten. Arkadaşlar hemen geldim. Şöyle bir yeşil fasulye yaptım arkadaşlar. Şurada da pilavım oldu. Bakın. Çayımın da şurada altını yaktım. Yanına bir de salata yaptım arkadaşlar. Yemeği de çok yapmamın sebebi biliyorsunuz, işe geliyorum. İşe geldiğim için bize iki gün yetsin. Yani bugün ve yarın bu yemekleri yeriz. Ertesi güne de Allah kerim. Burada da salatam var arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar ben komşuma geldim. Komşumda çay içiyorum şimdi. Oturuyorum. Yemeğimizi falan yedik. Böyle çocuklar oyun oynuyor. Biz de oturuyoruz. Ben de şurada çayım var. Çayımı içiyorum. Çayım da bitti. Gel gel. Çocuklar da böyle oynuyor arkadaşlar. Bay bay yap şimdi.
Bye bye.
Sen de bay bay yap.
Arkadaşlar burada bu var.
Evet arkadaşlar bakın Zümra'nın tenceresi var. Görüyor musunuz? Pembe. Çok güzel.